Evet arkadaşlar, Çamlıdere Bayındır Barajı'ndayız. Baraj çok büyük. Yaklaşık Kurtboğazı'nın 4 katı bir baraj. Gördüğünüz gibi burada birkaç tane kasnaklarımız var. Onları attık. Zillerini taktık. Bayağı esiyor baraj yalnız. Açıklık bir arazi. Dolayısıyla rüzgarın geçişini engelleyecek hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi şu burunda da 4 tane oltamız var. 3 tane burada var. Gayet iyi, güzel bir avlak. Geçen sefer geldiğimizde balık için gelmemiştik ama yanımızda bir 8 kiloluk sazan tutuldu. Yalnız tutan kişi bir gün öncesinden gelmiş. Gecelemiş burada. Şu an sazan var. Amerikan levreği atılmış. Gerçi barajda neredeyse olmayan balık yok. Turnasından sazanına kadar her şey var. Evet, zilleri bekliyoruz. Bir rastgelenizi alırız.